Aleyküm arkadaşlar, abiler. Efsane Hamdi dayımızın mekanındayız. Hamdi dayı nasılsın? Günaydın.
Teşekkür ederim, günaydın. Sen nasılsın Caner'im?
İyiyim çok şükür. Ee, güzel bir Arap hazırlamışlar oğullarıyla.
Allah iyilik versin. Üç aydan beri uçar.
Ee, kuşumuz hakkında çok kısa bilgi alabilir miyiz Hamdi amca?
Üç aydır uçuyor.
Eke kuş.
Eke iki kere yavru büyüttü.
Evet.
on on beş, on kilo'nun üzerinde atmacadan kurtardım.
Burası arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Atmaca bölgesi.
Hamdi dayı belki Ankara'da en çok fişek atan insanlardan bir tanesi.
Aynen.
Öldürmeye atmıyor ama öldürmeye atmıyor ama hayvanları da kurtarmak için mecbur kullanıyor.
Aşağı doğru fişekler. Ses fişeği. <laughs> Ses fişeği.
Sonuçta hepimiz güvercin besliyoruz. Çağrı Usta kaldırabilirsin. Maşallah. Kuşumuz benim gördüğüm kadarıyla erkek bir kuş.
Erkek.
Erkek bir kuş.
Erkek. İki ağız yavru büyüttüler.
Evet. Evet. Arkadaşlar.
Kardeşim de atmaca aldı.
Hamdi amcamız da çok eski kuşçu, çok eski soy kuşlar besleyen bir insan. Güzel de soyları var elinde ama işte atmaca burada yerden bile alıyor anladığım kadarıyla amca burada.
Beni mahvetti burayı. Vallahi alıyor. Şerefsizim alıyor. Bura acayip bir yer ya.
Burada, bura e, şöyle göstereyim.
Orman. Arkalarında hep orman.
Burası orman olduğu için atmacanın en çok yerleşik olduğu alan burası.
Hep bu tepeden geliyor.
O arkası zaten hep ağaçlık orman Hamdi amca.
Hep bu tepeden geliyor. Ormanlık, oray, ormanlık. Ee, acayip ormanlık.
Evet.
Her mahluk var.
Evet.
Domuz, kurt, her şey var.
Evet.
Tilki ganimet zaten.
Evet. Altına kuş açtığımız zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Aa, maşallah. Evet arkadaşlar, altına şu anda kuşları açtık. İlk çalışmasında gayet başarılı bir şekilde yaptı. Eke erkek bir kuş. İki ağız yavru büyütmüş.
Hiç elimi.
Maşallah. Evet arkadaşlar, ikinci çalışmasında gayet başarılı bir şekilde yaptı. Evet arkadaşlar. Maşallah maşallah. Hamdi dayı emeklerine sağlık. Üçüncü çalışması da gayet başarılı.
Evet arkadaşlar.
Yoruldu.
Ee, biraz yabik takıldı. Kuşu çok oyaladı. İki kere, bir kere havada patlattı. on beş yirmi dakikadır da kuşu oyalıyor. Dördüncü sefere biraz geç geldi Hamdi dayı.
Geldi.
Olsun. Gene e, hedefçiliğinden şaşmıyor.
Olsun canım. O, kuşumuzdan memnunuz Caner'im.
Evet, evet.
Yetiyor ya koca kuşu ya.
Evet.
<laughs> Bize yetiyor.
Maşallah. Beşinci çalışmasını da yaptı arkadaşlar. Evet. Aferin. Evet. Arkadaşlar kuş inişe geçti.
Tarafta indi. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Niye takla vurmadı? Ee, yoruldu ondan mı?
Perişan, perişan halde ama.
Değil mi?
Kendini çok yordu.
Vallahi beş altı takla vurmadan inmezdi.
Yabik e, havada bayağı yordu arkadaşlar kuşu.
Allah. Allah Allah. Allah Allah. Yani yorgun perdalın diyeceğim.
Evet. Evet. Normalde böyle inmiyordu.
Hayır, beş altı takla vurmadan inmez vallahi bak.
Evet. Evet.
Yani yor, yorgun hayvan, nefes yok. Yabanda yordu, perdahlı indi.
Evet. Günde uçurmamışsın herhalde amca amca işlerin yoğunluğundan dolayı.
Yani dün de uçurmadım. Dün işlerinden dolayı uçurmadım.
Evet.
Yorgun hayvan.
Bayağı yoruldu arkadaşlar. Bir tane de peşine bir yabik takıldı. Kuşu bayağı oyaladı havada. Birkaç kere de patlattı.
Aynen. Perdaksız olmaz.
İşte taklasız olmaz yani.
O yüzden böyle perdaklı bir şekilde de zaten bu iniş amca hani kupa haricinde geçerli bir iniş bizler için. Ama sen beş altı takla vurduğunu söylüyorsun. Ben sana canı gönülden inanıyorum. Seni bildiğim için.
Ben gerçek neyse o kardeşim. Dümen, öyle bizde dümen olmaz.
Evet.
Neyse o.
Şöyle kuşları da şöyle yakından çekelim.
Boş konan kuşu da ben sevmem.
Doğru söylüyorsun.
Boş konan kuşu beslemem, yem yedirmem.
Evet.
Ha perdandan iniyor. Taklayla iner, vur. Devamlı beş altı taklayla iner. Bugün taklası şimdi, perdaklayarak iniyor.
<clears throat> Şöyle kuşları da yakından çekelim arkadaşlar.
Kanatlarını hem düştü.
Aynen, bayağı yoruldu Hamdi amca.
Bayağı yoruldu. Nefes hayvan.
Hamdi amca bu beyazlar ne? Onlar da merak, sen e, Arapça dumanlı kirlici olarak bildikleri için soruyorum.
Beyazlar. Var daha beyazlarından var. İçeride var.
Soyları, soyları.
Soyları rahmetlik Atarabacı İlan'ın dişi.
Evet, Allah rahmet eylesin.
İki erkek vurdum. Birisi Kaymakam Bey Süleyman Yıldırım'dan gelme erkek beyaz bir tarafı.
Evet.
Bir tarafı da bir erkek daha Diyarbakır'da Mehmet Emin Yahşi.
Mehmet Emin Yakşi. Duy, ismini çok duydum.
Ee, o arkadaştan gelme. İki erkekten vurdum dişiye. İkisi de oynadı. Ben memnunum beyazlarından.
Evet.
Güzel beyazlar.
Evet amca, e, söylemek istediğin son şeyler var mı? Yayını kapatacağım.
Herkes güle güle beslesin.
Allah razı olsun, bizi bugün misafir ettin.
Herkese iyi kuşlar yakışır.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sizden de ben teşekkür ediyorum.
Emeklerine sağlık.
Allah razı olsun.
Kuş da güzel, keyifliydi ama e, yabik takıldı.
Herkese selamlar.
Bir yirmi dakika.
Olsun, canımız olsun.
Yok, onun için demedim.
Biz kuşumuzdan memnunuz.
Bir yirmi dakika bizi oyaladı.
Olur olur. Bu burada atmaca, yabani her şey olan bir yer.
Evet.
Kuşumuzdan öyle boş konan kuşları sevmem. Boşta konmadı, perdaklayarak indi. Boş konan kuş gelir, cırt diye konar.
O normal. O oyun. Evet. Evet. Evet.
Onu biliriz yani.
Evet.
Bunlar da sersemdeler.
Evet. Beyazın aslında burada hiç şans olmaması lazım.
Çok beyaz verdim atmacı.
Evet.
Vallahi çok verdim.
Evet. Hamdi amcam der ki <laughs> benim attığım fişeği burada kimse atmıyor.
<laughs>
Ses fişekleri pahalı mı? Normal fişeğe göre.
Se- ses bir şeye kırk elli milyon civarında, kırk milyon kutusu.
Kutusu. yirmi dört tane.
kırk, yirmi dört tane kırk milyon.
Evet.
Diğerleri en kötü fişek yetmiş milyondan başlıyor. iki yüze, iki yüze kadar ile fişek var.
Evet.
Avrupa fişekleri tabii iyileri. Efendime söyleyeyim, burası orman bölgesi. Atmaca yatağı.
Evet. Evet.
Gökdoğan çok burada.
Evet. O.
Beni bitirdi.
Evet. Beyaz da yavaş yavaş başlıyor Hamdi amca.
Kafayı kaldırmış ufak ufak taklıyordu.
Daha var.
Evet arkadaşlar, abiler.
Bu Arap'ı da on kere atmacanın elinden kurtardım yani.
Evet.
Yok orada Allah'ım şahit. Yine iyi hayvan. Ayakta duruyor üç aydan fazla.
Evet, evet, evet.
Benim burada o kadar ömrü yok.
Evet.
Kardeşini de atmacaya verdim.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Dişisini.
Niye doğru söylüyorsun? Benim orayla senin oranın arasında dağlar var. altıncı ayın başından altıncı ayın yirmi beşine kadar bana havaya kuş kaldırmadı.
Bura böyle abi. Bura.
yedi sekiz metreye kadar kılıç kanadın alçaldığını gördüm.
<clears throat> Ya şu bahçede kuşları yemliyorum. Oturmuşum oturakta. Arkamdan biri taş at dedi Gökdoğan. Vallahi arkamdan gelip yerdeki kuşu aldı biliyorum ya.
Evet, evet.
Tavuklarımı aldı, civcivlerimi aldı.
Evet.
Gökdoğan, Şahin, Atmaca civcivleri aldılar ya.
Evet.
Koca koca ya.
Evet arkadaşlar.
Bizim bura böyle ya.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Herkes Allah'a emanet olsun. Güle güle beslesinler.
Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Amin.